Abi 10 günden fazla oldu. Uyumuyorsun, mecbur kalmadıkça konuşmuyorsun. Kahroluyorum ya.
Kahrolma.
Gitgide içine kapanacaksın.
Bu sefer değil.
Benim çocukluğum böyle geçti. Bilmediğim şey mi?
Aslı var oğlum. Nereye içine kapanıyorsun?
Hiç konuşmadınız mı o günden sonra?
Ağrıma gitti bu sefer. 20 sene. Sen biliyorsun. Konuşturtma beni. Ne kolaymış be. Ben gidiyorum. Oh, ben gidiyorum. Hey?
Yıldız abla öyle biri değil. Belki konuşsanız.
Konuşacağız, ne konuşacağız? Konuşmakla olmuyor oğlum bu işler. Bakmakla oluyor. Bakacağım böyle gözünün içine. Gözünün içine bakamadıktan sonra.
Peki yarın ne olacak abi? Yengem, Haydar Efe, düğün.
Ne olacak? Ne olacak? Çıkacağız, oynayacağız lan.
Karşılıklı mı?